Kaan dur!
Denge yapacak bir şey kalmadı. Ne yapacaksan yap.
Yolun sonuna geldin Hakan.
Kaan bak yaklaşma. Eğer bana yaklaşırsan sonu çok kötü olur.
Zeynep'e bir şey oldu. Halil İbrahim. Tamam. Savcım. Zeynep!
Bu evde yılan var, akrep var ama karınca yok.
Zeynep. Yanındayım ben.
Didem, Zeynep'i Halil'den ayırmak için hamilelik oyununu sahnelemeye çalışsa da bu planları başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Zeynep, Didem'in tuzaklarına rağmen Halil'e duyduğu derin sevgiyle onun yanında durmayı seçecek ve hiçbir engel bu bağı koparamayacaktır. Zeynep'in kararlılığı, Didem'in planlarını altüst ederken, Didem çaresizlik içinde daha fazla oyun denemeye çalışacaktır. Ancak beklenmedik bir şekilde Didem'in gerçek yüzü çok geçmeden ortaya çıkacak ve çevresindekiler onun asıl niyetlerini görecektir. Bu durum, Zeynep ile Halil'in ilişkisini daha da güçlendirirken, Didem'in tüm hesaplarını altüst edecektir.